Bence biz şirket olarak gerçekten çok iyi niyetli, çok düzgün karakterli insanlardan oluşuyoruz. Aralarda yanlış tercihlerimiz ya da bize uyum sağlayamayanlar olabiliyor. Ama bunu zaten biz kültür olarak bunu kabul etmiyoruz ve bir şekilde devam edemiyoruz o arkadaşlarla. Sorun değil. Hani sonuca baktığımızda bu şirket 30'dan 130'a geldi. Belki bu sene 200'e gelecek. O yüzden bu şirketin kültürünü inşa eden hepinize çok teşekkürler. Yani bugün yolculukta bile hani satış yapmaya çalışmak, burada çalışmak, dışarıda hep İKAS'ı anlatmak, İKAS'ın macerasını yaşıyor olmak, o sorumluluğu hissetmek çok çok kritik. Normal sıradan ben işimi yapayım, maaşımı alayım diyecek insanın yeri burası değil yani. Onun yeri başka bir yer. O yüzden yani gerçekten çok teşekkür ederim. Ben böyle bu birazcık böyle bir kişilik bir hikayeden ya da 3-5 kişilik bir hikayeden gerçekten herkesin sahiplendiği bir yere gidiyor. Sabah bir podcast'teydim. Hani şirketle ilgili mesela neden en çok gururlanıyorsun diye sordular. İşte şirket büyüyor falan filan. Cirolarımız falan önemli değil yani. Onu da anlatayım size. İKAS arkadaşlar şöyle 2021'de işte 2,5 milyon gibi bir rakam ya da 3 milyon, 3,5 milyon gibi bir rakam cirosu vardı. 2022'de 26,5 milyon. 2023'te 200 milyon plus'la bir serüvene devam ediyor. Hani bunu beraber yapıyoruz. Bu arada sadece 1 milyon ciro yapmanın veya 100 bin ciro yapmanın bile ne kadar zor olduğunu en iyi sizler biliyorsunuz. Tamam mı? Siz yapıyorsunuz satışları. Ve düşünsenize bunların hepsini kümüle ettiğimizde, üst üste koyduğumuzda rakam şuralara geliyor ve sadece 2 senede 3,5'u 200'lere çıkarmışız. Yani kaç oluyor? 60x olmuş arkadaşlar. Scam, kripto altcoin'lerin yükselişi gibi yani. Hani böyle Ali iyi bilir. <laughs> Ben mesela şöyle bir taktik uyguluyorum arkadaşlar. Niyeyse tutuyor. Böyle bir hayal kuruyorum. Sonra böyle sürekli onu düşünüyorum. Böyle artık o kadar çok düşünüyorum ve şey yapıyorum ki herkes o hayale inanmaya başlıyor ve sonra bir şekilde oluyor bu arada. Ömercan bilir mesela 3 sene 4 sene önce bir yere atıyorum şu kadar değerleme veya şunu yapacağız yazmışız. Ya o kadar sallamasyon ki ya düşmüşüz kalkmışız ve tutmuş yine o rakam. Şimdi ben bu 1 milyarı böyle içselleştirdim tabii, bir kısmını Avrupa'dan yapacağız bunun. Gerçi kur da artıyor o anlamda rahatlarız belki.
Sen bire revize etmişsin abi.
Bir bu arada bir çok zor bir şey arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Hadi şu 200'ü hani 500-600 yaptık Türkiye'den. Yani Almanya'yı çok hızlı büyütmemiz gerekecek bir rakam. Ben bu biri mesela şey yapıyorum. Böyle tuvalete giriyorum mesela. Ayıptır söylemesi.
Ya orada bile böyle kendi kendime mırıldanıyorum şey diye. İşte geçen sene 1 milyar yaptık falan diye. Ya şaka yapmıyorum bu arada. Ya tabii bunu kimse görmüyor benden başka doğal olarak. Böyle şey diyorum yani. İşte geçen sene de 1 milyar yaptık. İşte 200'ü 1 milyara büyüttük falan gibi. Ya bu o kadar çok görüyorum ki bu hayali sonra kafa böyle bunu bilinç altında bile şeye getiriyor. Nasıl yaparız acaba bunu? Ha o zaman bir satışçı daha alalım. Almanya'ya şunu yapalım, bunu yapalım gibisinden. Mesela şu an Almanya'daki Türklerin aktivasyonuyla ilgili acayip fikirler geliyor aklıma. Bu totalde 4 günlük süreyi maksimum fayda ile sağlamamız lazım. Ama bir yandan da hakikaten ekipçe de böyle kaynaşma ve hani motivasyonumuzu artırma, eğlenme açısından da çok önemli bir zaman olarak görüyorum. Yani aşırı keyif aldım yani bu odaların deniz manzaralı sizinkilerin olduğunu, maalesef bizim ve Ömercan Ezgi'nin olmadığına. Sorun değil abi. Sizinki olsun yani. Daha iyi benimki olmasından. Hani hep örnek veriyorum ya. Ya işte kardeşi iyi çocuktur ama Mustafa çok daha iyi diyeceğine tam tersindesin. Ya Mustafa iyi çocuk ama kardeşi çok daha müthiş bir çocuk desin. Bunu oğlum için desin herkes. Ekip arkadaşlarım için desin. Önemli değil yani. Hani orada ben ne övgüye ihtiyacım var ne şey. Çünkü diğeri daha üzücü bir şey benim için. Yani o anlamda bir abi, baba şefkati mi dersiniz buna? Çünkü şu benim için çok fena bir şey. Yani abi Mustafa çok iyi adam da işte falanca kişi ya o çok şey değil ya işte çok kafası çalışmıyor, çok da sallamıyor şirketi. Tam tersi abi yani Mustafa bir şeyler yapıyor ama Ömercan bir şeyler yapıyor ama ne bileyim Ezgi, Emine falan niye nasıl böyle çalışıyor dedikleri zaman işte o bahsettiğim örnek geliyor. O yüzden burada da yine uykumuza, sağlığımıza dikkat edelim ama bol bol vakit geçirelim yani. Sadece herkes kendi yakın olduklarıyla vakit geçirmesin. Sabah erken kalkalım, akşam gerekiyorsa geç yatalım, biraz az uyuyalım. Ama bol bol böyle hani iş dışında da işle ilgili de hep beraber kafa patlatalım. Çünkü normalde vaktimiz olmuyor. Sizler de zaten çalışıyorsunuz, eve gitmeniz bir süre alıyor vesaire. Yani öyle bir genel olarak üstten bakıp ya neleri iyileştirebiliriz, neyi yapabiliriz konuşmalarını çok yapmaya vaktimiz olmuyor. Onun için tam fırsatı yani işlerle ilgili neyi iyileştirebiliriz? Seneye fuar deneyimimiz çok daha farklı olacak. Hani her sene üstüne koyarak devam edeceğiz. Burada yapmamız gereken şey şu. Ya Ahmet Bey, isterseniz sizi daha büyük bir standımız var orta alanda. Hemen 50 metre ileride. İsterseniz beraber gidelim. Ben size bir çay kahve, bir şeylerde bir atıştırmalık bir şeyler ısmarlayayım. Daha sakin beraber oturalım, bir 20 dakikanız 15 dakikanız var mıdır diye. Zaten o da hani bir şeyler atıştırmak ve sakince oturmak istiyorsa, ciddi niyeti varsa ve İKS'ı öğrenmek istiyorsa yapmanız gereken arkadaşlar buradan, buralardan B alanına getirmek, tamam mı? B alanı. B alanı Bizim böyle kocaman bir işte LED ekranımızın olduğu, daha oturma rahat masalarımızın olduğu, böyle rahat rahat aynı anda 4-5 tane ekibimizin biriyle ya da birden fazla kişiyle toplantı yapabileceği alanlar. Taleplerde çekinmeyin yani işte ya işte Ayşe biz bir iki tane çay, bir tane Türk kahvesi, bir de biraz daha kaju ile lokum getirebilir misin falan demekten çekinmeyelim. O yüzden hani burada oturttuğumuzda, ağırladığımızda karşı tarafa o izzeti, ikram ve şeyini gösterelim yani böyle gerçekten o ilgi alaka şey desin. Ha tamam, önüne tabii şey bonfile koymuyoruz yani, ortaya pişmiş ayrı konu yani sonuçta. Ama fark etmez, o ilgi alakayı hissettirmek lazım karşıdaki tarafa. B'ye getirdik ama baktık ki büyük çok önemli bir marka. Yani Taner'in mesela bir sürü olabilir. Ciddi bir marka ya da çok ciddi niyeti var. Veya o an alma niyeti de olabilir. Bizim için çok kritik olabilir hissediyorsak veya benimle tanışmasının, konuşmasının faydası olabileceğine çok inanıyorsak ağırlıklı olarak bizim lounge dediğimiz kapalı alan ki bunun başında biri bekleyecek kapısında. Bizden biri girmek istediğinde randevunuz var mı diye soracak. Tamam mı? Burada A alanında arkadaşlar hani genelde oturacağız ve bunun içinde bir de toplantı alanımız var. Ayrıca böyle gerçekten çok önemli büyük abiler diyeceğimizde bizim için kritik bir premium falan adayı oldu mu buranın içinde ağırlayabiliriz. Daha da sessiz, sakin bir şekilde. Hem o ilgiyi de hissettireceğiz. Çünkü kapıda biri durduğu için herkesi almadığımızı da bilecek. Hatta ve hatta dediğim gibi eğer şeyi hissediyorsunuz yani burada bir özel bir durum var. Orada hızlıca konuşuruz. Arzum sen 3 gün boyunca mümkün olduğunca bana çok yakın dur. İnşallah hiç nefes almayız yani. İnşallah bol bol satış kapatırız.